Evet, hattımızda Ahmet Bey var, bizi İstanbul'dan arayan.
E, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun Ahmet Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Özlem Hanım. E, e, evliyim. E, karı koca çalışıyor. İki çocuğum var.
Evet, yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
<laughs> Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Bu arada e, çok telefon alıyorum biliyor musunuz? Yarışma zannediyor çoğu zaman e, program. Aslında bir tür...
E, ben de biraz öyle zannettim. Çok heyecanlıyım şu an. Kusura bakmayın Özlem Hanım.
A, hiç heyecanlı olmayın, biz bizeyiz. Aslında bir tür de yarışma ama biz yarışmayı kendi kendimize yapıyoruz. Kendi para durumumuzla, e, bütçemizle bir yarışma. Bakıyoruz biz mi kazanıyoruz, bütçe mi? Evet, ne almak istiyorsunuz?
E, şöyle Özlem Hanım, yaz tatilinde Dubai'ye gitmek istiyorum ben. Yani e, şimdi e, ailecek gideceğimiz için e, biraz e, masraflı olacak. altı bin lira gibi e, bir fiyat uygun gördük şu an.
Böyle çok çekine çekine söylüyorsunuz. Bir dakika dur, daha onay red vermedim. Bir para durumunu göre.
Yani e, işte biz de şu an çok heyecanlıyız. Merak ediyoruz işte e, sizden gelecek cevabı. Biz de çok arada kaldık, derede kaldık. Böyle bir işe girişsek mi, girsek mi, girmesek mi falan. Yani gerçekten top sizde şu an. Biz kararsızız, bilmiyoruz.
Top bende. Peki bakalım ben ne yapacağım, nasıl çevireceğim topu?
Yani yaz tatilimizi siz belirliyorsunuz şu an Özlem Hanım.
Ta- tamam, bayağı bir sorumluluk yüklediniz omuzlarıma.
Lütfen ona göre.
Şimdi e, çocuk var mı?
E, evet, iki çocuğum var.
İki çocuğunuzu Allah bağışlasın. Dördünüz mü gidiyorsunuz tatile?
Teşekkür ederim. Evet, evet. Ailecek, çekirdek aile olarak gidiyoruz.
Kaç para dediniz?
altı bin.
Altı bin lira. Hemen para durumuna bakalım. Ne kadarlık bir gelir var?
E, gelirim üç bin lira.
Üç bin liralık geliriniz var. Giderler?
E, giderim iki bin lira.
Borç var mı?
Yok, borcum yok Allah'a şükür.
Birikim var mı?
E, otuz beş bin lira bir birikimim var.
otuz
otuz beş bin kusur.
altı bin lirayı nasıl ödeyeceksiniz?
E, yani kredi kartına peşin fiyatına altı taksit yapıyorlar.
Kredi kartına taksit, bayılıyorum. Kredi kartına taksit ister misiniz? Peki bir şey soracağım. En son ne zaman tatile gittiniz?
E, yani e, işim yoğun, e, yoğun ve yorucu bir tempoda çalışıyor. O nedenle e, mütemadiyen e, her yaz e, yani en az bir kere gitmeye gayret ediyorum tatile ailemle beraber.
Ben bugün size altı bin liralık tatil için onay veriyorum.
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Onay veriyorum. Eşinize de selam. Güzel güzel gidin, e, gelin.
Çok çok teşekkür ederim.
Dubai'de bizden selam söyleyin.
Sağ olun Özlem Hanım. Size de iyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.